Çikolata mı yiyeceğiz?
Çikolata yedirmek için bir gün bekletilir mi insan Burcu?
Yani ne bileyim belki çok özel bir çikolatadır.
Hayır. Tahmin edemezsin. Boşuna yorma kendini.
O zaman kesin sinemaya gideceğiz.
Ne sürpriz ama.
Üf, ne yapayım ama çok merak ediyorum ya.
Merak etme çünkü geldik. İşte burası. Evim. Ne oldu?
Ne o ilk günden evine mi gireceğiz yani? Yuh artık.
Burcu, ben öyle birisi miyim?
Değilsin değil mi?
Aşk olsun.
Ya tamam ne bileyim ben öyle ev falan deyince bir anda şey oldum işte.
Şey falan olma işte, geç. Allah Allah. Gel.
Güzelim, sen mi geldin?
Anneannem.
Canım.
Kalkma, rahatsız olma.
Oh güzelim.
Oh, nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de bir tanem.
Oo, misafirimiz de var.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim. Emre, pek güzelmiş.
Öyledir.
Mahalleden mi?
Evet, yani eskiden. Taşındılar sonra.
Evet.
Al bakayım şunu. Gel bakayım kızım, gel şöyle yanıma otur bakayım, gel. Gel bakayım. Sen kimin kızısın?
Bülent Uyar.
Bahsettiğin kız ha? Senin adın ne?
Burcu ben.
Ay, Burcu. Ay çok güzelsin. Ay canım benim. Maşallah sana. Emre, görüyor musun gözleri ne kadar güzel. Ay maşallah. Gel bakayım şöyle. Ay yavrum benim.
Burcu, bak işte benim bütün hayatım bu tonton kadın.
Ha.
Beni dışarıda soru yağmuruna tuttun yani. Ne bilmek istiyorsan buraya <laughs> sorabilirsin.
Mesela Emre çok güzel Türk kahvesi yapar. Öyle değil mi?
Aa.
<laughs>
<laughs>
Benim tontonum benden Türk kahvesi ister de ben yapmam mı?
Ay.
Zehra Hanım sade içersen.
Şekerli ben.
Şekerli.
Kendi gibi. Ay canım benim. Ah. Bu çocuk var ya bu çocuk. Bütün gün odasına kapanıyor. Sabahtan akşama kadar tıngır mıngır. Hayır, komşular kızacak diye korkuyorum. Bana göre hava hoş. Ama ille de gitarım da gitarım.
Tatildeyken de çalıp söyledi ama çok güzeldi.
He, o televizyona çıkanlardan ne farkı var sanki?
Hiç vallahi. <laughs>
Meşhur olacak, meşhur. Bütün kızlar böyle şeylere bayılırlar. Bayılırsınız değil mi?
Ya zaten Emre ne yaparsa en iyisini yapar.
Tohumları kuvvetli benden almış tabii. Biliyor musun? Ben de çok güzel şarkı söylerim.
Aa.
Ama rüyamda. <laughs> Ha, aklıma ne geldi? Bu küçükken hep altına işerdi.
Anneanneciğim.
Hı. Koca adam oldu, gene kaçırıyordu altına.
Allah sen beni övüyor musun? Yerin dibine mi gömüyorsun? Ben anlamadım vallahi.
Kızcağız bazı şeyleri öğrensin değil mi?
Değil mi?
Ben daha fazla utanmadan size şöyle güzel tavşan kanı bir çay demleyeyim. Tamam mı? Allah Allah.
Bu Emre var ya, çok çekti, çok kötü günler geçirdi. Hele annesine babasına olanlardan sonra. Ama iyi çıktı. Büyüyünce de çok iyi insan oldu. İnanır mısın çok korkuyordum. Ama Allah'a şükür korktuğum başıma gelmedi.
Emre çok iyi biri gerçekten.
Öyle. Kimsenin ne etlisine karışır ne sütlüsüne. Ketumdur da ha. Kendi halinde işine gider gelir. Bazen böyle sert sert bakar ya. Aslında kadife gibi yumuşacık kalbi vardır. Hislerini kimseye belli etmez. Ama bugünlerde değişti. Yüzü gülüyor. Biliyorum ben onu. Kızım, sen onu bekle olur mu? Ben seni anladım. Bekle onu.
Ay, beklerim tabii ki. Niye beklemeyeyim?
Sen ne güzel kızsın. Adın neydi senin? Hı?
Burcu ben.
Ne güzel ismin var. Kimin kızısın?
Ha. Bülent Uyar.
Bülent. Tesadüfe bak. Bizim mahalledensin yani.
Evet ama taşındık sonra tabii.
Hı.
Hanımlar, 10 dakika sonra çayımız hazır. Da, Tonton Hanım.
Ne?
Almamışsın ilaçlarını. Vallahi mutfak masasının üstünde duruyor hepsi.
Vallahi alıyorum. Kapıcı yeni getirdi onları. Sana yalan borcu mu var ha? Bak bak o güzel gözleri dikmiş de bana nasıl bakıyor. Anneannesinin güzeli. Güzel gözlüm.
Ah anneannem ah. Ne yapıyorsun Burcu?
Ya sabah Öykü'yle denedim. Oluyor. Biz konuşmadan da anlaşabiliyormuşuz. Bak şimdi. Gözlerimle sana bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Tahmin et.
Peki. Bakalım.
Bugün çok güzel geçti.
Evet. <laughs> Doğru. Başka?
Teşekkür ederim.
Ben de. Ama başka bir şey daha var.
Aman ne tonton bir anneannem varmış.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Son bir şey daha.
Ben de çok mutluyum.
Wow. <laughs> Gerçekten işe yarıyormuş.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.